Abi sen uluslararası bir organizasyon kuran bir insansın. İlk yılında bildiğim kadarıyla 17 ülkeye açıldın network'te. Şu an çok daha fazla ülkede organizasyonların var. Gidiyorsun, geliyorsun, online toplantılar yapıyorsun. Organizasyonunu, şimdi Türkiye'de çok yerel firmalar var. Çok güzel firmalar var. Birçoğunun sahibiyle tanıştım. Birçoğunun ürünlerini kullanmaya çalışıyorum. Gerçekten çok kaliteli firmalar var ama dünyaya açılamıyorlar. Bunların liderleri de dünyaya açılamıyorlar. Dünyaya açılmak isteyen, network yapan arkadaşlara, iyi niyetli arkadaşlara ne tavsiye edersin? Nasıl uluslararası olabilirler? Nasıl açılabilirler? Neleri geliştirmeleri gerekiyor kendilerinde?
Önce İngilizce öğrenmeleri lazım abi. Yani ben organizasyonda beraber çalıştığım bir sürü arkadaşıma yani İngilizce öğrenmeyi tavsiye ettim. Belli kariyerlere çıktıktan sonra ki bazıları öğrendi, bazıları geliştiriyor, bazıları öğrenmeye devam ediyor. Ben bile kendi adıma az çok anlıyordum 7 yıl öncesinde. Anadolu Lisesi okumuştum ama konuşamıyordum yani bu pratiğim olmadığı için. Sonra kendimi zorladım. Yani beni en çok zorlayan şeylerden biri İngilizce eğitim yapmaktır. Ama şu ana kadar herhalde 11 veya 12 ülkede yani en fazlasındaki Amerika'da bile 5000 kişiye eğitimler yaptım. İngilizce eğitimler yapabildim. Bir şekilde beni zorlayan bir şeydi bu. Öğrendikten sonra mümkün oldu. Eğer İngilizce yoksa çok zorlanıyorsunuz. Beraber çalıştığım iş ortaklarım var. Çok başarılı arkadaşlar. İngilizce olmadığı zaman uluslararası ekip kurarken aşırı zorlanıyorlar. Yani burada kendilerini biraz eksik görüyorlar. Biraz özgüven kırılması yaşıyorlar beraber çalıştıkları kişilerle yurt dışında çalışan. Halbuki Türkiye'de aşırı başarılı olan bu kişi yurt dışında ekip kurarken devamlı böyle bir ayağı ileri bir ayağı geri geliyor. O yüzden hani en başta İngilizce konusunda biraz daha ciddi irade koymanızı tavsiye ediyorum. Zor değil arkadaşlar. 3-5 aylık odaklanmaya bakıyor. Gerçekten 3-5 ay odaklanırsanız her denileni anlarsınız. 3 aşağı 5 yukarı iletişim kurabilmeye başlıyorsunuz. Her yerde İngilizce konuşuluyor mu? Hayır. İlla İngilizce bilmek zorunda mısınız? Değil. Ama çok büyük faydası olduğunu söyleyebilirim. Ben Avrupa'da iş kurarken gittiğim her ülkede ben İngilizce konuşuyordum. Beni kendi dillerine çeviriyorlardı. İşte Almanya'da Almanca, işte Hollanda'da Hollandaca, farklı farklı bölgelerde işte geçen işte Macaristan'a bir çalışma yaptım. Budapeşte'deki bir ekibe. Onlar Macarca'ya çevirdiler. Yani haliyle siz doğru bildiğinizi aktarabilmeniz için önce iletişim kurabilmeniz lazım. Bu bir. İkincisi çekinmeyin. Yani bugün bu sektör 3 aşağı 5 yukarı her yerde aynı koşullarla çalışıyor. Yani bizim Türkiye'den dünya çapında çok fazla lider çıkaramamızın en önemli sebeplerinden bir tanesi, yani kişilerin kendini henüz açamamış olması, bu konuda geliştirmemiş olması. Aslında bu da geliştirmekle alakalı. Ben başladığımda 7 yıl öncesinde hani profesyonel ben bu işi tekrardan alacağım, zirvelere taşıyacağım dediğimde konuşamıyordum İngilizce. Ama şu an konuşabiliyorum yani bir şekilde öğrendim. Yani konuşabilmeyi, pratik yapa yapa. Sektörde diyoruz ya network'te bir şeyi arka arkaya belli bir süre yaptığın zaman o şeyde profesyonelleşiyorsun. 10.000 saat kuralı var. İşte 10.000 saat ne yaparsan yap o konunun uzmanına dönüyorsun zaten. Hani İlk tavsiyem bu. İkincisi mutlaka ve mutlaka gezin. Hani şöyle bir laf var ya, çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Yani bu ikisinin denk olduğunu düşünüyorum. Okuduğunuz anda başka gezenlerin veya okuyanların yazdıklarını okuyorsunuz. Yani gezmenin daha büyük faydası var bence. Niye? Çünkü vizyonunuz açılıyor. Okumakla da beraber gitmeli, denk olmalı ama ben son 7 yılda tahminen 70'in üzerinde defa yurt dışına çıktım. 34 ayrı ülkeye gittim. Ve onların toplamında belki kazandığımdan harcadım. Bazılarını firmalar işte bir şekilde promosyonlarla kazandım ama oradan öğrendiklerimi muhtemelen bir kitaptan öğrenemezdim. Nelerin mümkün olduğunu. Bir özel bir şey daha aktaracağım. Firmanın uluslararası seyahatlerinden bir tanesindeyiz. Türkler olarak 20 kişiydik galiba. İşte Pasifik tarafında böyle adalar, Bora Bora bölgesinde bir, ayıptır söylemesi, güzel bir tatile götürmüştü firma bizi. Orada işte bir gemideyiz. Gemide eğitimler veriyor bütün yabancı ülkeler. İşte biz çıktık, eğitimler yaptık bizim arkadaşlar. İşte orada farklı farklı dillere çevriliyor. Dünyanın dört bir tarafından Çinlilere, İspanyollara, işte Japonlara, işte farklı farklı bir sürü dile, Avrupa'dan gelenlere hepsine simultane tercüme yapılıyor. İşte sonra Meksikalılar çıktı. Türkçe tercüman yoktu. Ben tercüme ediyordum bizim ekip arkadaşlarına. İşte Türkler. Meksika eğitimi yaptılar, anlatıyorlar. Onlar İspanyolca konuşuyor. Hemen onları biri İngilizce çeviriyor. Onlar İngilizce çevirdiğinde benim kulağıma geliyor. Ben hemen bizimkileri Türkçe çeviriyorum. Bizim arkadaşlara. Eğitim bitti. Arkadaşlardan biri yanıma geldi. Dedi ki Emre abi, efendim arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Buyur dedim, Furkan ismi. Buyur Furkancığım dedim. Abi dedi, bunlar da bizim anlattığımız aynı şeyleri anlatıyorlar dedi. Dedim ki aynı işi yapıyoruz Furkan. <laughs> Yani aynı dertler, aynı itirazlar, aynı sorunlar dünyanın dört bir tarafında aynı. Yani hala Türkiye'de başarılı olmuş biri sadece iletişim problemini çözerse ki bunu da başkasıyla çözebilirsiniz. Aynı şeylerle karşılaşacaksınız. Yine düzenli yaparsanız olacak, düzenli yapmazsanız olmayacak. Orada da işi yanlış yapan var, eksik yapan var, itibarlı yapan var, itibarsız yapan var. Yani hangi ülkeye giderseniz, en azından benim şimdiye kadar gittiğim ülkelerde böyleydi.
Çok güzel. Abi bir şeyi soracağım. Sen zaten network marketing'e bakış açını biliyorum. Ne kadar sahiplendiğini biliyorum. Hayatının merkezinde senin için network marketing. Profesyonel bir mesleğin olmuş artık. Ama şunu da sormak istiyorum. Network'e başladın, bıraktın, kendi işini kurdun, ticarete atadın. Bugün birçok insan kendi ticaretini kurmak, patron olmak istiyor. Yani en azından onlar için de bir bakış açısı vermen açısından. Sonra o kendi ticaretini kapattın ve tekrar network'e başladın. Ve bildiğim kadarıyla bundan sonra da başka böyle bir ticaret mücaret kurma gibi bir planın yok.
Yok.
Ölene kadar networker olarak devam edeceğini.
Ya ben kendime networker demiyorum abi. Orayı dediğin anda böyle bir şey oluyor.
Tamam.
İçim böyle bir cızırtıyor.
Network
Niye? Yani çok sevmediğim bir tabir açıkçası. Yani saygı duyuyorum diyenlere.
Network sektörüne çok inandığım tarafları var. Çok eleştirdiğim tarafları var. O eleştirme de yani bazı gerçeklerin geliştirilmesi hikayesi. Yani hep konuştuğumuz hikayeler. O yüzden hani biraz kendimi yine bu sektördeki bir iş adamı olarak görüyorum. Yani kendimce en azından yapıştırmak istediğim şey done o.
Aha.
Yani sözünü kestim, kusura bakma.
Güzel güzel. Peki bu ikisi arasındaki, iki sektör arasındaki farklardan biraz bahsedebilir miyiz? Yani network marketingi insanlar ana işi olarak ya da tek işi olarak ya da garanti iş olarak görebilirler mi ömürlerinin sonuna kadar?
Yani burada 5 tane parametre var. Beraber çalıştıkları organizasyonda bakış açım bu. Ya tabii ki yani sonuçta bu işe giren insanlar, bu işi yapan insanlar bu işe neden başladılar? Yani sonuçta bir iş yaparken niye o işi yaparsınız? Ha, çok seviyorsanız yapabilirsiniz ama en de sonunda yani bir maddi getirisi yoksa işte yani sevdiğiniz şeyi bile devam ettiremeyebiliyorsunuz bir şekilde hayat koşullarından dolayı. Bu sektöre insanların aslen başlama sebebi, ilk başlarda belki belli bir gelir elde etmek ama aslen başlama sebebi pasif gelir. Yani bu sektörde çok yoğun anlatılan bir kavramdır bu. Pasif gelir elde etmek. Yıllardır anlatılıyor. Yani 1950'lerden beri pasif gelir anlatılır ve pasif gelir sahibi olabilmek ve uzun vadeli düşünebilmek için arkadaşlar 5 tane parametre var. Bu 5 tane parametre benim en azından bakış açımda böyle. Yani şimdiye kadar herhalde bir yani toplamda benim hesaplarıma göre 10-12 bin civarında ama yani yanlış bir şey söylemeyeyim diye 8-9 binler civarında video izlemişim bu sektörle alakalı. 3 aşağı 5 yukarı oradan kendi filtrelerimden geçirerek vardığım nokta burası. Birincisi yani bir kere düzgün bir firma olmalı karşınızdaki firma. Eğer firma düzgün değilse firmanın kurucuları anlık cebini doldurmak için yani uzun yani finansal ihtiyaçları firmanın sahiplerinin vizyonlarından büyükse veya vizyonları finansal ihtiyaçlarından küçükse beraber çalıştığınız firmanın o zaman yani çok uzun vadeli bir iş olarak bakamayabilirsiniz. Anlık gelir elde ettiğiniz klasik bir ticarete benzer yaptığınız iş. Parametrelerden ikincisi ürünleriniz gerçekten güçlü ürünlerse, yani insanlar kullandıktan sonra bir para kazanacağım falan filan diye değil bakın. Gerçekten bu ürünleri tüketmeye devam etmek istiyorlarsa, hiçbir maddi çıkar beklentisi olmadan düzenli tüketici ağınız oluşuyorsa o zaman uzun vadeli bakabilirsiniz. Gerçek bir pasif geliri konuşabilirsiniz. Yani insanlar üründen memnunsa ve kullanmaya devam ediyorsa o zaman gerçek bir işiniz var diyebilirim. Diğer türlü yine soru işareti. Yani herhangi bir iş için uzun vadeli olmayabilir. Yani bir insan yani eğer memnun değilse başka taahhütler ve sebeplerle kullanıyorsa o ürünü başka amaçlarla Normalde kullanmayacağı bir ürünse yani firma tercihinde bile sorun olabilir. Kızmayın bana. Yani bu içimden geçen bu, inancım bu. Ürün olmazsa olmaz işin en önemli kısmı bana sorarsınız. Her şeyin ötesinde gerçek bir iş kurabilmenin sırrı. Bir üçüncü parametre yani firmanın yöneticileri. Yani firma çok iyidir, kurucuları çok iyidir, işte ürünler süperdir ama yöneticiler sıkıntılıdır. Bunu da çok gördüm. Sektörü bilmiyorlardır, yanlış bir karar verirler, bir çuval inciri berbat ederler. Bunlar ne yazık ki sektörde çok yaşanıyor. Bu noktada da dikkat etmeniz lazım. Haliyle eğer yani bu noktada da sıkıntılar varsa yani insanların güvenini bir kere yani 10 kere kaybedemezsiniz bir insanın güvenini. 10 yılda kazandığınız güven 5 dakikada kaybedilebilir. Haliyle bu noktada çok dikkatli olmanız lazım. Dördüncü parametre kazanç planı. Tabii kazançlı olması lazım. İnsanlar sonuçta kazanç getirecekse bir iş yapacaklar. Sektörde bir sürü firma var. Biz de zamanında benzer bakış açılarıyla aynı cümleleri kuruyorduk ama bunun son dönemlerde çok doğru olmadığını algılıyorum. Yani en çok biz dağıtıyoruz, en çok şunu yapıyoruz gibi gibi yaklaşımlar. Yani bu çok var sektörde. Yani biz de kendi adımıza hakikaten yüksek oranlarda, çok ciddi yüksek oranlarda prim dağıttığımızı biliyoruz. Ama yani sonuçta bu ürettiğiniz ürün, yani ticaret olarak baktığınız zaman ürettiğiniz ürün, yani kimin ne kazandığı, yeni başlayanların gerçekten kayda değer elde ediyor mu etmiyor mu, bunlar çok önemli parametreler. Eğer gerçekten yeni başlayan insanlar da iyi gelir elde ediyorsa o zaman bir iş inşa ediyorsunuz. Burada bir şahsı önereceğim size. Hiç bilmeyenler araştırsınlar. Eddie Chai diye bir adam var. Sektörün gurularından biridir. Onun The Guru of MLM diye bir videosu var. İngilizce bilenlere en azından söyleyeceğim. Türkçesi yok çünkü videonun ama The Guru of MLM diye. Aklıma gelmişken söyleyeyim abi. Sen de müsait olduğunda izlersin. Yani pazarlama planlarıyla ilgili çok özel tespitleri olan sektörün hakikaten gurularından biri, böyle 50-60 yıllık. Bildiğim kadarıyla toplamda 100 milyon dolarların üzerine kazanmış bir abi. Son olarak da liderler. Yani beraber çalıştığınız kişiler, liderler ağırlıklı, orada organizasyon kültürü sıkıntılıysa bazı bunları da gördüm. Arka arkaya 5-10 arasında firma değiştirmiş. Sonrasında da hep ağırlıklı inandığı değil ama inanmadığı işleri yapmış karakterlerle beraber de çok kolay iş kurulamayabiliyor. Yani bu 5 tane parametre eğer uzun vadeli, yani gerçekten beşine inanıyorsanız sapasağlam bir binanız var. Üzerine bir bina inşa edip yani daha sonra sapasağlam bir temeliniz var. Üzerine bir bina inşa edebilirsiniz anlamına geliyor. O zaman gerçekten kendinizi bu sektöre adayabilirsiniz. Ama bu 5 parametrenin birinde sıkıntı varsa bütün yumurtalarınızı aynı sepete koymanızı tavsiye etmem. Baktığınızda görüyorsanız. Yani ben kendi adıma Yani rakam konuşmak istemiyorum ama Türkiye asgari ücretinin 10 katının üzerindeki rakamlara ulaşmıştım ilk yılımda, özür dilerim. İlk yılımda. O zaman bile kendi işime devam ediyordum ama baktığımda şunu gördüm kendi ticaretimde. Yani çek, senet, bir yanlış karar versem bütün işte doğrularım yok oluyor. Çalıştığım firmadan, bu sektörden kazandığımı eski firmamda maaş ödüyordum. Baktım ki benden götürüyor. Kendime şu soruyu sordum. Gerçekten ben yaptığım işe inanıyor muyum? Gerçekten. Sahada anlattığım şeylere gerçekten inanıyor muyum? Bakın bu çok sert bir soru. Yani bu soruyu kendinize sorduğunuz zaman cevap ne geliyor? Gerçekten ben bu gelire de çıkmışım. Gerçekten bu işin geleceğine inanıyor muyum sorusunu sordum. Bu 5 parametreyi değerlendirdim. Sonra kendi işimi, ceketimi alarak ortağıma devrettim. Hiçbir şey de istemeden ki çok ciddi şeyler de isteyebilecekken. Zaten Allah'a şükür finans olarak toparladıktan sonra full time'a döndüm ki 6 yıldır full time yapıyorum. Allah bir mani vermezse yani ömrümün sonuna kadar da başka bir iş yapmayı düşünmüyorum. Hala inandığınız şeyi yapmanızı tavsiye ederim. Kendinize o sert soruyu lütfen sorun. Size büyük başarılar getirecek sert bir sorudur.